Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu satranç. Arkadaşlar bugünkü size İtalyan açılışından bahsedeceğim. Ondan sonra size arkadaşlar size örnek oyun analizini göstereceğim. Arkadaşlar videonun beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 20 abone olmak, 20 abone olmak arkadaşlar, bunu yapacağımıza inanıyorum. Arkadaşlar bugünkü dediğim gibi konumuz İtalyan açılışı arkadaşlar. Bilenler olacak aranızda, bilmeyenler için ben öğretiyorum arkadaşlar. Sonra dediğim gibi örnek oyun analizini göstereceğim arkadaşlar. İtalyan örnek oyun analizini arkadaşlar. Arkadaşlar dün World of Tanks videosu yayınladım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar İtalyan açılışı şöyle. İtalya açılışı ilk hamle diyagramlarının üzerine inceleyelim. Yani tahtanın üzerine, her neyse. İtalya açılışı ilk hamlelerinde piyonlar ile merkez kontrolünü sağlayıp ardından diğer hafif taşımız olan fil ile C4 karesinin gelişerek fil F7 karesinin tehdit yaratmalıyız. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. E4, E5, <clears throat> at F6, beyaz at F6, at F3, beyaz at, siyah at C6, beyaz fil F4, siyah fil F5, beyaz piyon C3, siyahlar G6 arkadaşlar. Ondan sonra beyazlar D4'ü artık oynuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle. Beyazlar D4 sürerek piyonlar ile merkeze hakim olmaya çalışıyor. Ya hakim de oluyor aslında. Siyahlar ise beyazların hareketli merkez piyonlarının sürmesini engelleyerek C5'te bulunan fili ile şah çekip tempo kaybını önlüyor. Nasıl arkadaşlar? Şöyle. Beyazlarda, siyahlarda E5'teki piyon E4, D4'ü alıyor. Beyazlar D4, beyazlar da ise C3'ten D4'ü alıp siyahlar burada şah çekiyor. Yani C5'ten C4 şah. Burada beyazların yapabileceği yani at var, diğer at var, vezir var, at var ya da şahı kaçırma amacıyla, ama İtalyan açılışı şöyle: fil D2. Beyazlar fil D2 oynuyor. Siyahlar ise D2 alıyor arkadaşlar. Buradan da at B1'deki at D2'deki at, D2'deki fil alıyor arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan siyahlar D5, siyahlar D5 sürerek beyazların merkezini parçalıyor ve eşitliği yakalıyor. Ardından her iki taraf da rok yaparak şah güvenliğini sağlıyor arkadaşlar. <coughs> Yani siyahlar D5 hakim oluyor orta, yani <coughs> siyahların D5 merkeze hakim oluyor ve parçalıyor beyazların eşitliğin ay şeylerini, merkezini. Her neyse devam edelim. Beyazlar E4'teki piyonla E5'teki piyon alıp at F6'daki at ile D5'teki piyon alıyor. Beyaz piyonu. Burada artık vezir D3, B3 pardon, D1'deki vezir B3'e geliyor. <clears throat> Ondan sonra buradaki C6'daki at ile E7'ye geliyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü beyazlar saldırıya geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Siyahlar ise savunmaya geçtiler şu an arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ise rok yapılıyor. Beyazlar rok yapıyor. Siyahlar da aynı şekilde rok yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar kale E1, beyaz siyahlar, siyahlar ise C6. Bu İtalyan açılışın şey nedir? İtalyan açılışıydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar örnek oyun analizine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi örnek oyun analizine geçtik. Şimdi arkadaşlar İtalyan açılışı alakalı E4, E5, beyazla at F3, beyazla at F3, siyahlar C6, siyahlar C6, beyazlar F3, beyazlar burada F3 oynuyor arkadaşlar. Yani fil, ay, pardon, fil C4, siyah fil C5, ondan sonra C3, C3, at F6, at F6, D4, E'deki piyon yani EX, E5'teki piyon D4'teki piyon alıyor. X D4, C'deki C3'teki piyon da D4'ü alıyor. D4'teki piyon alıyor. Burada artık fil şah çekiyor. Fil B4, siyah beyaz fil D2, siyah fil D2 şah, at B1'deki at D2'deki fil alıyor. Şahı güvence altına almış oluyorlar. Beyazlar burada siyahlar burada D5. Beyazlar burada D5'teki piyonu alıyor. Buradaki F6'daki at D5'teki piyonu alıyor. Vezir artık kullanıyorlar B3. Vezir B3, at D5, D5, at, bir dakika. Ay, pardon, yanlış yaptım bir şey. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Burada ben biraz kafama göre gitmişim. Pardon, istek olmadı. Devam ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben neydi? Hem at D5, at D5, D2, D5, 5, at x D5, tamam, pardon. Devam ediyorum arkadaşlar. E x D5, at D5. Ondan sonra rok. Beyazlar rok yapıyor burada. Siyahlar da burada rok yapıyor. Sonra kale C1. Kale C1. Beyazlar burada C1 oynuyor. Bu örnek oyun analizinde böyle gösteriyor. Bakalım ne olacak? At B6. At B6. At B6. At B6. At B6. Fil B3. Fil B3. At E7. Pardon bir dakika arkadaşlar. At E7. Fil at E7. At E3. At E4. <clears throat> At E4. At E4. C6. Siyahlar burada C6 sürüyor. C6. At C5. At C5. At C5 nasıl? At C5, at E6, D, at, hem şuradaki at, pardon. Şuradaki at D5, bu da buraya oynuyor. Kale E7 burada artık yani kafalarına göre gidilmiş bu örnek oyunda. Ben devam ediyorum her neyse. Kale E1, beyaza E1 oynam, kale E1, kale B8, kale B8, at E5, at E5, dur şuradaki at galiba E5 oynuyor. Şuradaki at E5, fil F5, fil F, ay yani şey, aynen, pardon. Hamle sırası siyahta fil F5, şurada fil, ha tamam, fil F5, vezir F3, F3, vezir F3, fil E6, fil E6, fil E6, vezir G3, vezir G3. Yani saldırıya hazırlanıyor beyazlar. At C7, at C7, şuradaki, dur bir dakika. At C7, at C7, at X E6, at X E6, E6'yı alan galiba E6. Ha şuradaki, pardon, at E6, doğru. Pardon arkadaşlar. At 7, at X E, fil X E6. Yani siyah, şuradaki piyon E6'daki atı alıyor aynı şekilde. Ondan sonra arkadaşlar kale E4, kale E4, E4, şuradaki kale, yok pardon şu değil. E4'teki E4, Kale E4, at B, at D5. Şuradaki at D5 oynuyor galiba. Aynen. Dur, pardon. Bir dakika, pardon arkadaşlar. Bir bakayım. Evet, doğru. Tamam. At D5. At B D5. Kale H4. Kale H4. H4 şuram. Artık beyazlar neredeyse hazır duruma geçiyor. Kale H4, at F6. At F6. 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 Şuradaki piyonu H8, H7'deki piyonu koruma altına aldı. At ne? F6. At F6. Bir dakika. Fil şöyle yapayım bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Fil C2. Aynen. Fil C2. Yani saldırı neresi tamam. Fil C2, vezir E7. E7, vezir E7. Vezir E7. Vezir H3. Beyaz vezir H3 oynuyor. G6. Beyazlar G6 oynuyor. Ay, siyahlar G6 oynuyor. Yani savunmayı kır, yani şu şuradaki filin şeyini bozdu. H7'deki şeyini ama da H7'deki saldırısını bozdular. Ama devam ediyor hala. G6'dan sonra fil X G6, fil X G6, beyaz siyah fil X G6, fil, dur bir dakika. Fil X G6 artık fil X G6, pardon bir dakika konuşamadığım için kusura bakmayın. Fil X G6, at D5, at D5, at D5, ondan sonra hangi at, bir dakika, at aynen tamam, at D5, Fil X H7 artı, fil X H7 artı, fil X H7 artı, fil X H7 artı, artık burada neredeyse mata doğru gidiyor. Fil X H artı, at X H7. Ondan sonra ise arkadaşlar vezir G3, vezir G3 şah, vezir G7, vezir G7, kale G4, kale de G4. Artık vezirin kurtulma şansı %0. Vezir G7, kale G4, vezir X G4, vezir X G4. Beyazlar bunu yiyor. Vezir X, kale G4, vezir X G4, vezir X G4, vezir X G4, şah.
Vezir X. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada <clears throat> siyahlar H8, ondan sonra ise B, bir dakika, bir dakika, pardon arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. Arkadaşlar, bu oyunun devamı yani yok. Örnek oyun, oyunun tek yani 28 hamleden oluşuyor. Ve zaten son hamle <clears throat> vezir G4'ü G <clears throat> vezir G4 yiyor ve beyaz vezir de G4'ü yiyip yani ya şahı H8'e ya da atı G4 G5'e kaçıracak. Burada oyunun devamı yok arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü İtalyan açılışın, bir dakika. Arkadaşlar, bu İtalyan açılışın yani bugün size gösterdim. Arkadaşlar, örnek oyunu da gösterdim. Yani devamı böyleydi. Hani devamı olsaydı zaten mat gösterecektim ama mat yok. Ben bayağı zaten mat falan da yani hamle falan denedim. Hepsi çok uzun çıkıyor. O yüzden arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.